Gurme seni dinliyorum. Dostum buyur.
Abi bunlar bana oda kodunu söylemedi. Sonra admin çağıracağız dedi.
Hı hı.
Sonra ben de çağırın dedim. Sonra falan filan dediler. Bunlar bana böyle böyle dediler. Böyle oldu.
Söylemedik mi cidden?
Herkes makasını açsın abi, şahitleri duyalım. Ne diyorlar?
Kanka en az beş kez söyledim senin sana kodu.
Söylemedim bana kodu. Yalan söylüyor.
Ee, gurme kodu söylediniz diyenler bir desin.
Arkadaşlar şu an bu...
Sa- Yalan söylüyor.
Nereden yazacağız?
Abi gurme gurme
Abi yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Bir.
elli defa.
Duyuyorum.
Gurme beni duyuyor musun? Dostum, bebeğim bak şimdi ne yap biliyor musun? Ee,
Bana bebeğim deme, babama söylerim.
tamam tamam özür dilerim özür dilerim.
Ya Turan abi
Ee, dostum şimdi şöyle bir şey yapalım seninle. Şöyle bir çözüm bulalım. Gurmecim e, başka bir odaya girip oyun oynayabilme şansın var mı?
Evet. Hayır yok.
Neden?
banlayalım abi. Cidden bak.
Yok. Ya, Müco, Müco'nun turşusu.
İstemiyorum. Sen bana sen...
Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben bir konuşabilir miyim? Teşekkür ederim. Gurme, beni duyuyor musun? Dostum şimdi buradaki arkadaşların hepsi senden şikayetçi.
Evet.
Anladığım kadarıyla e, sen şey vermişsin. Yani arkadaşlar sana kodu vermiş, sen anlamamışsın. Anlamadığın için de arkadaşlar ama bebeğim ben bir konuşabilir miyim?
Tamam, suç mu bu? Suç mu bu?
Teşekkür ederim. Şimdi bak buradaki arkadaşlar sana kodu veriyor, sen anlamıyorsun. Tamam, bunun bir suç, suçla alakası yok zaten. Arkadaşlar senden rahatsız olmuşlar. Şu an senin aralarında görmek istemiyorlar. Sen başka bir oyun sunucuda oyna.
Olmasınlar. Olmasınlar.
Yani sen Among Us on yedide değil de git atıyorum yirmide oyna ya da otuzda oyna dostum.
İstemiyorum. Ben burayı istiyorum.
Ne uğraşacağım ya. Tamam arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Beyler
Admin'in ellerinden öperim.
kusura bakmayın ya adminler.
Eyvallah.